Hayalet bir kentin hayali durumları. Allah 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 Allah. Buraya ne yapıyorlar yine ya? Arkadaş ya. Ya arkadaş yıkmayın ya. Önüne gelip her yeri yıkıyorlar ya. Az şuraya bak ya. Ya niye kapattınız burayı? İçeride ne oynayacaksınız? Yani ne oynatacaksınız, ne oynayacaksınız diye bir laf var. Ne var bu içeride arkadaş ya? Bakalım ne varmış içerilerde. Bu arada Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi sen koru bizi. Biri yer biri bakar, kıyamet ondan kopar. Bu arada şurada şeyler vardı. Nedir? Bankamatikler dışarıda mı içeride mi bilmiyoruz ki. Ya şimdi herkes bana diyor ki burası mezbelelik diyor. Ya Allah'ın kitabını sevene soruyorum. Allah'ınız kitabınız var ise buranın neresi mezbelelik ya? Ya arkadaş burada mezbele var mı ya? Sabahleyin bir büyük Türk büyüğüyle konuşuyordum yine. Sevdiğim bir büyük Türk büyüğüyle. Ya garaz mezbelelik Nevzat ya. Sen de Nevzat Usta taktın mı takıyorsun diyor. Burada mezbelelik ne var ya? Daha dün bıraktılar ya burayı ya. Az var.
Bunun neresi mezbelelik? Bu resimleri daha bulamazsınız arkadaşlar. Bu videoları, anılarımız gidiyor. Diyorlar ki ya mezbele, ulan anamız da dedemiz de şeyimiz de yengemiz de dayımız da mezbelelik oluyor. Ben de mezbeleliyim bu yaşta. Yani yaşlandık diye, eskidik diye, eski de değil. Yani şu binanın içinde ne var? Ağırlık yok. Üstünde bir ağırlık yok. Bir şey yok. Yani nesi mezbelelik? Allah'ını seven söylesin ya. Buranın nesi mezbelelik ya? Ne var burada mezbele? Bomboş yer ya. Allah'ın boş bir yeri ya. Ya yapmayın arkadaşlar ya. Yani kör topal da olsa babamız babamızdır, dedemiz dedemizdir, yaşlılar yaşlı. Bina yaşlanmış olabilir ama ona uygun davranın ya. Yapmayın ya, yıkmayın böyle anılarımızın içine etmeyin ya. Buyur. Ne var burada? Neresi mezbele? Ha şu doğru ya, şurada çöp var. Benim Hıdır durumumuz budur. Bu kadar basit işte. Bakalım çıkalım bir yerlere. Ha bu arada Şok Market'te PayPal 1000 TL'mi çekmişti ya. Sağ olsunlar bu şoktaki kızlar uğraştılar, didindiler. Vallahi tebrik ederim onları. Bu şoktaki çocuklar aradı, taradılar, buldular ve paramı Paycell yani Turkcell geri verdi. 1000 liram ama 4 aydır rehin kaldı onlarda. Yani şu garajın oradaki şoktaki çocuklara çok teşekkür ederim. Tamam lan. Dur lan. Dur. Ezme beni. Abi garajı mezbelelik diyordu bir arkadaşım. Garaj mezbelelikmiş. Ya otogar da mezbelelikmiş. Yıkıp orduya yakışan bir yer yapmak gerekirmiş. Lan siz babanızı öldürüp ondan sonra mezardan çıkartıp bir daha yeni bir şey mi yapıyorsunuz? Yok. Nesi mezbelelik ya? Burada ne var mezbele? Şimdi göreceğiz arkadaşlar. Neymiş? Mezbeleymiş. Allah ya Rabbi, bu ekmekleri böyle icat edip de şu ekmeklere bak ya, ye beni diyor arkadaş ya.
Kolay gelsin. Sizde askıda ekmek yok. Ha, arada oluyor. Şey, şu mezbelelik diyorlar, arka tarafa da bir bakacağım. Hadi kolay gelsin. Baban ne yapıyor? Selam söyle. Avni Kuku. Şimdi şaka maka ulan biz de ihtiyarladık iyice ya. Biz de moruk olduk ya. Şimdi sanayiyi mezbelelik diyor. Bunun nesi mezbelelik? Az bana gösterin. Deyin ki sanayi mezbelelik. Ha, şu arkada doğru modernlik var. Görüyor musunuz? Bunun nesi mezbele? Buranın depreme dayanıksız neresi var? Ne var burada? Şu maskemi çıkartayım. Çıkartmadan ya da böyle geziyorum ya. Şimdi ha, bu arada bıyıkları şekil yaptım. <laughs> MHP'li arkadaşlarım yapardı. Az şimdi Allah aşkına şuraya bak. Bunun neresi mezbele? Burada mezbele ne var? Efendim neymiş? Sanayi mezbelelikmiş, kaldırılması lazımmış. Nesi mezbele abi? Gönder iki tane şey zabıta. Mezbele dediğin yere bak bakayım ne var? Var mı mezbelelik burada? Buraya 4 trilyon para döktüler şu asfalt için. Aşkın Tören yaptı burayı. Şu Anadolu mu ya? He ya. Türkiye'nin ilk arabası Skoda mı yoksa ya? Anadolu'ya benzettim de. Skoda da olabilir. Abi neresi mezbele bunun? Allah'ını seven söylesin. Bu sanayinin neresi mezbelelik? Burayı yıkmaya kalkıyorlar. Depremde dayanıksızmış. Ulan ne var burada ya arkadaş? Alt tarafı <laughs> tek katlı binalar ya. Ha. Tabii mezbelelik diye düşünürsün. Kaldırımı, şurada kaldırımı işgal etmişti adam. Kaldırt abi. Şurada kaldırıma koymuşlarsa kaldırt biraz. Yayaya da yol bırak. Şimdi sanayi mezbelelikmiş. Depremde risk varmış. Ula bunun deprem, her yeri deprem olsa ne olur ya? Şehrin en güvenli yeri burası ya. Şuraya bakın. Tek katlı binalar. Görüyor musunuz?
Tek katlı binalar. Lan sanayide gezmiş oldum ya sayelerinde. Heh. Tabii şurası mezbelelik. Adam olun da belediye yetkilileri olarak bu birime bakan adamlar. Adam olun da bu kaldırımı işgal etmiş adamı engelleyin kardeşim. Niye maaş alıyorsunuz ki? Burada yayanın geçmeye yeri kalmamış. Adı neymiş? Sanayi mezbeleymiş. Niye mezbeleymiş? Depreme bilmem neymiş. Lan şurada tek katlı binanın deprem olsa ne olur her tarafı? Ağırlık yok, bir şey yok üstünde. Gidiyoruz. Hemasi olmuş oldu. Fena değil. Yine beni kızdırdılar bugün. Hani kızma değil de daha doğrusu durum tespiti anlamında söylüyorum. Böylelikle sanayiyi gezerek görüyoruz. Hakikaten mezbele mi? Burada mezbele bir şey yok. İşte sanayi dediğin yer burası. Şu binalar, bakın. Şu gördüğünüz sanayinin tek katlı binaları, şu gördüğünüz binalardan daha garantili. Ha, ille deprem zımbırtısı yapacaksanız yıkın bu binaları. Şunları yıkın. Yerine yapın ama burada tek katlı binalardan ne istiyorsunuz ya? Belediye olarak buraları alın. Buradaki adamlara Melek kıyısındaki yeri verin. Sonra burayı 200 küsür müydü, 100 küsür mü ne dükkan var. Ver abi ordunun bütün gençlerinin eline. Gençler kullansın burayı ya. Neresi mezbele buranın? Şu genişliğe bak arkadaş ya. Şu caddedeki genişliğe bak. Burada mezbele var mı hiç? Sadece problem olarak görüyorsanız kaldırımlarını düzene sokun birazcık ufak rötuşlarla. Yayanın da geçebileceği biçimde olsun bitsin. Buyurun. Ne var burada? Hani mezbele? Neymiş? Sanayi mezbeleymiş. Niye Sırrıpaşa'da dökülen binaları, Süleyman Felek'te dökülen binaları güzelce mantolayıp fıstık gibi yaptınız, sanki sıfırmış gibi de burada niye yapmıyorsunuz?
Burada niye yapmıyorsunuz? Ha. Burada ne var mezbele abi? Getir bir gün 10 tane zabıtayı, ver makbuzu eline. Yola taşan herkesten parayı keserim de olsun bitsin. Buyur. Mezbele var mı burada? Yani siz evinizin mutfağında yemek yiyince bulaşık, yani mermerin üzerinde bulaşığı görünce şey mi diyorsunuz? Ne biçim lan bu mutfak? Yıkın burayı mı diyorsunuz? Yok, temizliyorsunuz. Bir defa ne var hacım? Ne var hacım? Neredesin? Ha, yukarıda mı? Oy canım benim. Baksanıza ya, bana kızıyor. Sen bana ne kızıyorsun hemşerim? Merhaba. Sen kızma. Oy ne güzelmişsin sen de ya. O iki tane. Oy oy şunu yerim lan sizi. Şu bala mı benziyor? Neyse. Konuya dönelim. Abi adam şurayı işgal etmiş yolu. Engelle. Gönder zabıtayı. Bu ne lan de, karşıdaki adam içeri çekmiş her şeyi de sen niye buraya koyuyorsun de. Diyemiyorsunuz çünkü yönetemiyorsunuz diyeceğiz. Bakın sanayinin hiçbir mezbele yanı yok. Sadece toparlanması gerekir. Hepsi o. Yani düzenlenmesi gerekir. Mutfakta yemek yiyip bulaşık kabını bulaşık görünce kapıya mı atıyorsunuz? Yok. Ama burada ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Burada süper süper rant var. Bakın. Görüyor musunuz? Burada o kadar çok rant var ki süper rant. Ve bu rant abi iştah kabartıcı. Enver'in kabartmıştı. Biliyorsunuz Enver Yılmaz TOKİ'nin, ulan biz nasıl yanıldık orada ya. TOKİ'nin binalarını, yani kamyon garajı, eski kamyon garajı. İşte orada çok güzel filan <laughs> şey yapacağız deyince bir de biz öğretmenler sitesinin adamları olarak kendimize yoğunlaşınca burayı hep unuttuk. Az şuraya bak ya. Abi bu kent cinayetini bu nasıl olabilir ya? Şuraya bak ya. 13 kat, 14 kat mı ne ya? La insaf ya. Hava almayacak mı bu şehir ya? Aynen şurası gibi burayı da yapacaklar.
Burayı da yapacaklar. Şimdi Nihat Şen diye bir mimar var. Onu öne sürüyorlar. O çok büyük Türk büyüğüymüş filan diye. Sonrası basit. Buradaki insanları Melet kıyısına götürecekler. O zaman burayı belediye alsın. Açık AVM yapsın abi. Hani ben nerede gördüydüm ya? Massachusetts müdür? Nerede gördüm ya? New York'a giderken bir yerde gördük abi. Bu arada ben kültürümü de konuşturuyorum. Görüyorsunuz mu? Abi böyle açık AVM. Bir dakika ya, İzmir'de de var şeyde. Tabii ya. Nerede vardı? Buca'da mıydı? İzmir'de de böyle AVM var. Böyle ayrı ayrı. Aydın'da da var abi. Tabii ya. Aydın'da da var böyle. Aydın'da oturan varsa bilirler. Aydın'da da böyle parça parça yani yer dar olduğu için üst üste binmiş bir biçimde var. Yani burada problem Ordu hava alamıyor artık. Ordu hava alamıyoruz. Allah'ınızı severseniz şuraya bakın ya. Ya hava alamıyor şehir. Ne olur yapmayın ya. Lütfen yapmayın arkadaşlar ya. Adımız şeye çıkıyor sonra her şeye karşı diye. Mustafa Tokat, aynen Orhan'a benzemişsin Mustafa. Demin dün resmini gördüm. Ben bu Orhan ne kadar gençleşmiş dedim. Aynen Orhan amcana benziyorsun Mustafa Tokat. İnşallah işlerin iyi gider. Kolay gelsin. Bir ara gelirim, çay içemezsek bile uğrayacağım yanına Mustafa Tokat. Bülent Başköy, mezbele, mezbele, mezbete değil. Mezbelelik demek çöplüğe dönüşmüş yer demek. Yani kötü, pis, pis olmuş. Durdum da onun için. Nermin Hanım, Nermin Yüce Küçüker, çok sağ olun. Vallahi uğraştım, didindim. <laughs> Kanımı yerde bırakmadım. Koç Holding'e de yaptım aynı işi ve Türkiye çapında haksızlığı düzelttiler Nermin Hanım. Türkiye çapında artık fatura verdiler. Daha önce fatura vermiyorlardı küçük alışverişlere, fiş veriyorlardı. Artık faturayla çalışılıyor. Bir ikincisi de Sayın Küçüker, Bağkur'da da aynısı oldu. Bağkur'da da bir Birkaç ay problemi yaşandıydı ve benim bu tür itirazlarım yüzünden Türkiye çapında genel kurula gidildi ve genel kurulda benim gibi durumu aktaran insanların problemi çözüldü. Ömer Koçak, eski Bağkur müdürü, iyi biliyor mevzuyu. Yani iyi ki benim gibiler var. Bazen can sıkıcı olabiliyoruz ama hiç iyi insanların canını sıkmayız. Bilerek yapmayız ama bilmeden olabilir. Bu arada Murat Kumcu teşekkür ederim. Murat Kumcu, amatörlerin çilesine evet ya. Onu yazarsan şey yaparım. Aynen yayınlarım. Nafız kardeş, Elazığ'da ikide bir deprem oluyor, Erzurum'da, Van'da. Bugün 3 tane deprem oldu, dikkat et. Öyle Allah'ın deniz kıyısından gidiyorsun oraya. Tavla oynamaya da adam lazım. Tavlada bakma sana mahsus yeniliyorum ama neyse. Yani demek istediğim şey şu arkadaşlar. Ya bu sanayiyi illaki Hilmi Baba bir şey yapacaksa açık AVM yapın ya. Bak ne güzel üstelik. Bu binaların içini ben biliyorum. Burada en az 20-30 tane kanka düzeyinde arkadaşım vardı daha önce. Yani işte Kadir Usta, Celil Usta rahmetli, Kenan abi, ne bileyim aklıma bir ton şey işte. Yani bu sanayiyi ben çok iyi bilirim. Çünkü ben de ustayım. O yüzden arkadaşlar lütfen ya, şehrin nefes alacak bir tek burası kaldı ya. Bir toplanma alanı, bir insanların böyle bir araya gelip nerede buluşalım, sanayide buluşalım dedirtin artık ya. Eski sanayide ya da otogarın orada buluşalım dedirtin. Yıkmayın ya, yapmayın. Şöyle binalar yapmayın ya. Allah'ınızı seversiniz. Şöyle binalar yapmayın. İlla ki yapacaksanız gidin ta tepelere doğru yapın da hiç olmazsa şehir içindeki insanlar şuralarda çocuklarıyla çocuklarıyla gezsinler ya. Hava alsınlar ya. Bebekler bu sokaklarda bak hiç hava görüyor musunuz? Hiç havayı kesen bir şey yok. Bu sokaklarda çocuklar babaanneleriyle, anneanneleriyle, dedeleriyle bir de rahat rahat koşabileceği alanlar olduğu için kendileri şey yapsınlar ya. Kıymayın bu insanların. Bu şehirdeki insanlar da kaçacak yeri yok ya. Siz gideceksiniz. Siz emekli olduğunuzda, yani görevi bıraktığınızda buradan gideceksiniz. Ama biz gitmiyoruz. Biz gitmeyeceğiz de gitmiyoruz da. Onun için lütfen şu sanayiye kıymayın. Arabana ziyan ettirme. Daha vurursan araban zarar görür. Görüyor musunuz?
Ha, yıkacaksanız şu binaları yıkın. Şu binaları yıkın. Eski binalar bunlar. Tehlikeli üstelik. İçinde kaç yüz kişi yaşıyor onların. Ama burada kim yaşıyor ya? Yani işin kısacası ve Türkçesi, aha, burayı da züccaciye öne doğru almış. Allah'tan belediye var, hemen müdahale eder. Görüyor musunuz? AKP ile vardır içli dışlı olduğu bir yer. Neyse arkadaşlar, bu sanayiyi mezbelelik diyorlar. Neresi mezbelelik göstersinler. Mezbelelik çerçöp atılan pis kötü yerlerdir. Burada insanlar ekmek yiyorlar. Yarın bir gelin buraya pazartesi günü. Burada yüzlerce insan, binlerce insan var. Bu arada Hilmi Baba'ya bir çağrıda bulunayım. Aşkın törene de bulunmuş olayım. Dağlara taşlara yol yapıyorsunuz hacım. Şu kaldırımı yapmıyorsunuz ya. Şu kaldırımlar duruyor ya. Buyurun. Kaldırımlar duruyor. Ama övmeye geldiğinde şeyle övünüyorlar. Gölköy'ün bilmem neresine adamın bahçe içine asfalt döküyorlar. Şuradaki yerlere yapmıyorlar hacım ya. Yapmıyorlar, yapmıyorlar. Ordunun sahibi yok. Neyse ben yayını kapatıyorum. Tekrar son kez söylüyorum. Otogar, garajın ve otogarın kimseye bir zararı yok. Sadece iştahlarını kabartıyor bazılarının. Garaj öndeki gibi durursa bak herkes nefes alır. Ama şu arkadaki gibi olursa Ordu daha nefes alamaz. Hoşça kalın.